Evet, şimdi gılnişimiz pişiyor. Biz ne yapıyoruz? Metaz hamurumuzu hazırlayacağız. Metaz için bize gerekli olan malzemeler: 1 su bardağı un, tuz, alabildiği kadar su, 1 adet yumurta. İç harcı için kuru soğan, 2 adet kuru soğan, 1 su bardağı lor peyniri, pul biber, karabiber, tuz. Pişirmek içinse kaynar su lazım. Yine makarna gibi haşlayarak pişireceğimiz, üzerine sos hazırlayacağımız bir yemek. Bakalım ne yapıyoruz? Hemen kabımıza unumuzu aldık. Unumuzun ortasını açtık. Tuzumuzu, yumurtamızı bıraktık. Suyumuzu ekleyeceğiz. Bir hamur yoğuracağız. Yine böyle sert bir hamur. Suda haşlanacağı için dağılmaması amacıyla yine bir yumurta var içinde.
Evet.
Bir makarna hamuru gibi düşünüyoruz.
Makarna hamuru.
Şöyle biraz suyunu ekliyorum. Hamur yoğurmayı seviyor musun Onur?
Abla bunu ben yarışmada fark ettim. Yarışmada hamur yoğurmayı sevdiğimi, hamurla uğraşmayı sevdiğimi fark ettim. Hamur konusunda hep şefler söylerdi. Ben bu kadar kendimi yetenekli olduğumu düşünmüyordum. Baklava hamuru falan açmaya başladım. Baklava hamuru için gerçekten güzel yerde aslında tecrübe kazandık ama başarılı oldum aslında. Baklava o gün baklava oyununda da ikinci olmuştum.
Biraz un alabilir miyim? Oo, çok iyi.
İkinci olmuştum.
Çok iyi. Hangi baklavayı yaptın?
Ben sarma yaptım.
Büzme.
Evet. Büzme.
Büzme baklava. Güzel. Yani hiç hamurla uğraşmayan bir insan için <laughs> tehlikeli bir ürün seçmişsin.
Evet.
Benim midye baklava seçmem gibi.
Ben şaşırdım ama sen midye baklavayı orada o kadar güzel nasıl yapabildin? Benim de sana sormak istediğim sorular var.
Evet ama ben biraz zoru seviyorum. Risk almayı seviyorum.
Çok güzel olmuş.
Risk almadığın zaman başarılı olamıyorsun.
Evet.
Bence, ben öyle düşünüyorum. Biraz fazla mesai, biraz risk ve o hayali hiç bırakmamak hep ileri götürüyor. Hep bir adım ileriye götürüyor seni.
Çünkü şunu söyleyebilirim ki yarışma sürecinde de ben senin tabaklarını işte eski programlardan takip ediyordum, izliyorduk. Evde erkekler evinde izliyorduk. Yani mükemmel tabaklar çıkartıyordun abla.
Ya seviyorum, yemek yapmayı seviyorum.
Çıkartmışsın.
Ben mutfaktan çıktığım zaman nefes alamıyorum sanki. 7-24 mutfakta kalsam çok mutlu oluyorum.
Evet.
Ama mutfaktan çıkınca ruhum darlanıyor. Bir an önce mutfağa girmek istiyorum. Şimdi bu hamuru da böyle alacağım. Ama Onurcuğum, şimdi sen geldin. Beni izleme. Şu tahtayı alalım.
Hemen.
Hemen bu soğanları doğrayalım mı? Sen soğanları doğrarken ben de hamurumu yoğurmaya devam edeyim.
İnce mi doğruyorum sana?
Tava vereyim.
Şöyle güzel bir hamur elde edeceğim. Peki Onur, şimdi yine sana bir sorum var. Bir yemeği şampiyon seviyesine çıkartmak için ne yapmak gerekir? Bir şampiyon lezzet, şampiyon tabak.
Tek bir şey söyleyeyim. Pişirme teknikleri Bence bir yemeği şampiyon seviyesine çıkartmak için en iyi şeydir. Pişirme teknikleri. Over, yani fazla pişen bir ürün o noktaya çıkamaz diye düşünüyorum.
Yani o sıralamayı bilmek lazım.
Kesinlikle.
Dereceleri bilmek lazım.
Kesinlikle.
Teknikleri bilmek lazım. Zaten tabaklarda hep şeflerin sorduğu şey değil midir? Ne kullandın? Hangi tekniği kullandın? Hangi teknikte hazırladın?
Bir de şunu söyleyebilirim ki uyum.
Evet. Malzemeyi tanımak çok önemli.
Malzemeyi tanımak gerçekten çok önemli.
Ürün tanımak çok önemli.
Şunu ben şöyle...
Şimdi bizim gülnişimiz pişiyor. Onur soğanlarımızı doğradı metaz için. Şimdi soğanla lor peynirimizi bir güzel ezeceğiz.
Oo.
Bu inanılmaz lezzetli oluyor. En son kapatınca da
Bu lor peyniri de muhteşem. Köyden gelen lor peyniri bizim.
evet bunu hiç acımadım, masraftan kaçınmadım, tam Manyas'tan getirttirdim. İnanılmaz güzel. Biz bunu
Ayağınıza sağlık abla. Zaten bu kokular şu an izleyiciler bir hissedebilse mükemmel kokular bu stüdyoda şu an.
lor peynirinin bir özelliği tuzsuz olması, bildiğin kaymak kıvamında olması. Biz bunun üstüne vişne reçeli döküp yeriz yani.
Evet.
O kadar lezzetlidir. O yüzden ben de bugün metazın iç dolgusunu lor peyniriyle hazırladım. Bakın sevgili izleyiciler, kavrulan soğanla lorumuzu ezdik. Altını kapatıyoruz. Şimdi biraz nane, biraz pul biber almak istiyorum. Oh, gelsin şimdi bu baharatlar da bu karışımın içine girince inanılmaz güzel olacak. Hemen bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı da nane. Bakın çok yağlı kavurmadık. Çok yağ eklemedik. Az yağ ile kavurduk. Çünkü niye? Biz bunları hamurumuzun içine dolgu yapacağız ya.
Hı hı.
Yağlı olursa kapatmamız zor olur.
Evet.
Yağını az koyuyoruz ama üzerine bol bol tereyağı vereceğiz. O açığı oradan kapatacağız. Şimdi Hatice beni izliyor ve kıyamet kopartıyor. Esra abla bu kadar hamur yenir mi? Bu kadar karbonhidrat alınır mı?
Yenir Hatice.
Hatice yenir. Biz yiyoruz. Şimdi Kübra'cığım bunu hemen bir tabağa boşaltalım. Sıcaktan alalım ki iç harcımız soğusun.
Tamam, ben alayım onu.
Şimdi Onur, hiç yapmam dediğin bir yemek var mı?
Hiç yapmam dediğim...
Hiç yapmam bunu. Sevmiyorum. Ben hiç yapmam dediğin bir yemek.
Abla açıkçası benim öyle bir düşüncem hiçbir zaman olmadı. Ya hiç yapmam dediğim <clears throat> bir yemek olmadı şu ana kadar. Yaptığım bütün yemeklerden ben zevk alıyorum.
Hı.
Öyle bir düşüncem hiç olmadı açıkçası.
Şimdi hamur açmak ister misin?
Açarım.
Yoksa ben devam edeyim mi?
Açarım direkt. Sen bana söyle.
İstersen biraz büyütelim. Sonra of of işte bak. Onurcuğum açıyor.
Şöyle.
Ben boşuna Onur'u davet etmemişim.
Onur harikasın.
Çerkez <laughs> mutfağında hamur işi çoktu. Şimdi bana yardımcı oluyor.
Aynı benim gibi.
<laughs> Kübra bak senden iyi açıyor sanki hamuru. Şimdi hiç Onur'un hakkını yiyemeyeceğim.
Doğrudur canım. Doğrudur.
Tabii ki. Tabii ki ama söylüyorum buradan sen pilavı çok iyi yapıyorsun.
Adam şampiyon olmuş, bırak açsın. Sadece pilav mı sende?
Hayır ama Ama pilavı yapıyorsun.
İnceliğimiz ne kadar?
Herkes pilavı tutturamaz. Ölçüsüz pilav yapamaz herkes. Ama gerçekten Kübra inanılmaz pilav yapıyor. Şimdi hamurumuzu açıyor Onur. Evet. Onur, küçükken en sevdiğin yemek. Bunu bir izleyicimiz sormuş. Şimdi o izleyicimiz için cevaplayalım. Onur'un küçükken en sevdiği yemek. <clears throat>
Ben boşnak böreği çok severim. Çünkü benim babaanne tarafı da göçmenlik var.
Hı hı.
Yugoslavya göçmeni. O yüzden ben boşnak böreğine bayılırım. İçi ıspanaklı, soğanlı. Hatta ben onun ıspanaklı boşnak böreğin içine de yoğurt koyarım. Bizim oralarda yoğurt koyarlar.
Ben açayım mı istiyorsan?
Ay abla açarım, bitirdim.
Abla bitirdim diyor. Bak hiç ben sakinim. O kadar relax devam ediyorum.
İyi mi? Ölçü, boyut.
Tamam.
Bunun ince
Bence bu iyi. Çok
İyi mi?
açılması gerekmiyor mu?
çok ince bir hamur açmıyoruz.
Tamam.
Şöyle bir daha altını çevirelim.
Metaz aslında ince hamurlu olması gerekiyor değil mi?
Hayır. Yani birazcık kalın olması lazım. Şimdi açtığımız hamuru şöyle kalıpla kesiyoruz. Allah'ım en sevdiğim iş bu. Bu hamurları, metazları örmeyi çok seviyorum. Peki şimdi bir izleyicimiz daha sormuş. En sevdiği spor.
Ben vücut geliştirme sporuyla uğraşıyorum. Zaten mutfakta uzun saatler çalıştığımız için benim işim saat 11'de başlar.
Evet.
11'den önce ben sporuma gidelim ilk önce. Güzel sporumu yaptıktan sonra sabah kahvaltımı yaparım. Sabah kahvaltıdan sonra işime başlarım. Benim standart rutinim budur.
O.
Ondan sonra evimdeyim hep. Sporla uğraşıyorum.
Bu hamurumuzu kenara alıyorum sevgili izleyicilerim.
Aldık.
Ondan tekrar bir hamur açıp tekrardan metaz parçaları elde edebiliriz. Ama şimdi biz bize lazım olduğu kadarını yapacağız. Hemen iç dolgumuzu da alalım. Şöyle birer tane. Hadi bakalım Onur, şimdi yine görelim maharetini.
Of.
Şöyle hamurumuzu alıyorum.
Aldık.
Şöyle bir kaşık dolgu bıraktım.
Bıraktık.
Yapayım mı?
Şimdi şöyle başlıyoruz örmeye. Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan. Tabii bunun açılmaması gerekiyor pişerken. Bak. Ben şöyle bırakıyorum. Şimdi bir izleyicimiz yine sormuş.
Çok mu koydum?
Yarışmada en sevdiği 3 arkadaşı.
Yarışmada en sevdiğim 3 arkadaşım.
Evet.
Ben hiç öyle ayrım yapmayı sevmiyorum. Bütün arkadaşlarımı çok seviyorum. Çünkü benim bütün arkadaşlarım değerliydi benim için. Özellikle eğer isim vermem gerekiyorsa son 3'e kaldığım arkadaşlar ve birlikte çok daha vakit geçirdiğimiz için.
Tabii o daha bir emek var orada.
Evet.
Beraber paylaştığınız. Ay Kübra'cığım teşekkür ederim. Vallahi iç harcı da o kadar çabuk soğutmuşsun ki.
Yani elden gelen budur.
Çabucak soğuttu.
Şimdi şöyle bakın, bir sağdan, bir soldan, bir sağdan, bir soldan, en son tepede sıkıyorum. Şöyle diziyorum. Onur'un yaptıkları, <laughs> evet. Kübra'nın yaptıkları, benim yaptıklarım. Şimdi tekrar bir tane daha göstereceğim ben sizlere. İç harcımı koydum. Bakın hamurun altını şöyle bir bırakıyorum, katlıyorum. Sonra sağdan, sonra soldan, sonra sağdan, sonra soldan, sonra sağdan. Elime yapıştı. Sonra soldan, sağ, sol. Sağ, sol, sağ, sol ve üste bitiriyoruz. Şöyle göstereyim hemen.
Sağ sol.
Evet. Ha bakar ne kadar güzel duruyor. Metazlarımızı suya attık. Suyun dibindeydi. Suyun üzerine çıktı. Bu demek oluyor ki artık bizim metazlarımız beni sudan alın diyor. Ben piştim, oldum diyor. Hemen tabağımı alayım ben. Evet, tabağımı.
Görünüşe göre patlayan yok abla. Hiç su.
Vallahi öyle gözüküyor. Ben şimdi bunları hemen tabağa çıkartacağım. Sonra sunuma hazırlanacak.
Mükemmel.
Şöyle. Peki izleyicilerimiz çok sormuşlar. Onur Londra'ya dönecek mi?
Abla şöyle bir düşüncem var. <clears throat> Çünkü şu an Türkiye'de güzel bir proje içerisindeyiz. Planlıyoruz aslında. Çok yakında bunu sosyal medya üzerinden de paylaşacağız.
Evet.
Bir ürünlü, tek ürünlü bir dükkan yatırım yapmayı düşünüyoruz. Umarım kısa zamanda açabilirsek dükkanımızı Londra'ya geri dönmeyi düşünmüyorum.
Evet, izleyicilerimiz duydunuz. Onur Londra'ya dönmek istemiyor.
Evet.
Peki Onur, <clears throat> uluslararası bir yarışmaya katılma gibi bir düşüncem var mı? Benim şahsen var.
Ben yarışmanın başında da aslında arkadaşlarla paylaştım bunu, izleyenlerle paylaşmadım. Fakat ben meslek konusunda kendimi daha çok geliştirmek istediğimi. Bu mesleğin sonu yok. Mesleği ne kadar aslında kendinizi geliştirmek isterseniz ileri kadar gidebilirsiniz abla. Siz de biliyorsunuz her geçen gün yeni ürünler çıkıyor. Yeni bileşimler oluyor.
Mutfağın sonu yok.
Mutfağın sonu yok.
Mutfağın sonu yok.
Ben kendimi geliştirmek için en iyisini yapacağım ve hala okul düşünüyorum.
Bir tencere alalım biz sıcak suyumuz için.
Yarışma düşünüyorum. Yurt dışında düşündüğüm yarışmalar var.
Yurt dışında. Ben de istiyorum yurt dışında yarışmaya katılmak. Bir de bacım bize bir küçük kase verirsen hemen şu sarımsaklı tavuk suyuna sosumuzu da hazırlayalım.
Mükemmel.
Metaz yaptık. Hıngel de deniyor bazı yörelerde. Bizde metaz diye geçiyor, su halucu diye geçiyor. Yine bir yumurtalı hamur tuttuk. Çünkü suya girdiği zaman dağılmasın istiyoruz. İçine memleketten getirdiğimiz lor peyniriyle bir dolgu yaptık. Onları da haşladık. Hiçbir tane metazımız açılmadı. Ellerimize sağlık diyorum. Üzerine kırmızı bir tereyağı hazırladık.
Şükürler olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.